Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Önceki Brawl Stars'a girelim. Daha bugünkü ilk işim arkadaşlar. Video biraz gecikmiş olabilir. Yani özür dilerim video geciktiği için.
G'day, you bacon beauty.
Aslında siz video gecikmeyecek sizin için arkadaşlar. Çünkü ben bu video 6 gibi çektim. Yani normal ama 6 gibi açacaktım videoyu. Ama maalesef ki 3'te atmak zorunda. Yani siz bunu izlediğinizde 4 olacak büyük ihtimalle saat. Bu arada ücretsiz mega kutusunu da açalım. 21 yazdı arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler gelir. Sizin şansınıza. Hadi güzel bir şey gelsin artık. Demek ki bir tane destans kostüm gelecek. Başka bir kostüm gelecek. Evet arkadaşlar. Bu Penny kostümü ama hangi Penny? Bakalım. Yeşil bir renk miydi? Yok, turuncu renkmiş. Devam. Devam. Evet arkadaşlar, bayağı mücevher geldi buradan büyük ihtimal bize. Büyük ihtimal bayağı bayağı mücevher geldi arkadaşlar. Bayağı gelmiş. Yani de 2000'de 2000 falan 3000 olmuş arkadaşlar. Ücretsiz ödülümüzü de alalım. Sonra oyuna geçelim arkadaşlar. Kostümler. Evet. Şimdi arkadaşlar yorumlara istediğiniz karakteri yazmamışsınız. Önceki videonun yorumlarına. O yüzden ben gene birkaç tane kendi o istediğim karakterle oynayacağım. Bir de benim açacağım video arkadaşlar başkaydı. Bilgisayardan video atıp şeyden paylaşacaktım. Tabletten paylaşacaktım. Bilgisayardan <clears throat> tablete o videoyu aktarıp ama beceremedim arkadaşlar. O yüzden sizden çok özür diliyorum.
O yüzden bugün biraz daha ben Codex oynayacağım biraz daha. Ama tabi yine bugün eğer bu videoya yorum yaparsanız yazdığınız karakterlerle oynayacağım arkadaşlar. Ama eğer bu akşam çekebilirsem bilgisayardan video çekeceğim. Çekemezsem de özür dilerim sizden. Koş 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 koş. Sağ olun. Aha, Lily geldi arkadaşlar. Lily demişken önceki videoma şu an 4 like olmuş. Lily gider, eğer Lily gidene kadar bu çekiş demişim. Pardon. Eğer o kostüm gidene kadar 5 like gelirse alacağım o kostümü her türlü. Her türlü alacağım. Siz yeter ki 5 like yapın videoyu. Her şey size bağlı arkadaşlar. Yaparsanız alırım. Bende de Lily'nin karşıdaki aslında melek kostümü var, melek Lily. Ama ben gene de sizin için 5 like yaparsanız o videoyu alırım. Ben takipçilerime verdiğim sözü her türlü tutarım. Unuttum ya. Unuttum ya, öldüm ya. Efendim. Evet arkadaşlar. Short videoları da gelecek arkadaşlar. Bugün bir tane short videosu atacağım. Atmaya çalışacağım arkadaşlar. Aha, gol attık be ya. Bu maçı kazandık arkadaşlar.
Acemi Pro'dayız. Efsanevi yazdı arkadaşlar. Ah be, yıldız gücü geldi ya. Sizin şansınıza efsanevi yazdı arkadaşlar. Ama olsun. Bir yıldız gücü de olsa yıldız gücü. Oynamaya devam. En sonki videomuz 8 dakika sürmüştü. Şimdi bu video kaç dakika sürüyor bilmem. Ama en az bir 10 dakikaya ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Aha. Aga be. Of ya, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bir de bu videonun altına yorum yapan herkesi Brawl Stars'a arkadaş ekliyorum arkadaşlar. Yani bu videonun altına yorum yaparsanız her türlü size arkadaş ekleyeceğim arkadaşlar. Brawl Stars'ta. O yüzden ben size ID'mi veriyorum. Yorum yazan, siz bana yorum yazarsanız ben yorumunuzun altına hemen ID'mi yazacağım arkadaşlar. Veya sizin ID'nizi de isteyebilirim arkadaşlar. Adım Foot Eymen. Haberiniz olsun. Böyle. Kupam 44.575. Babamla başladık oynamaya. Babam, bu da babam. O da benim ismimi koydu. Bu kanalın ismi babamın adı İlker. Ama benim adım ona Eymen zaten. Babamla beraber 5 yıl önce başladık. Babam uzaylı şöhreti. Hatta bugün babamla bile video gelebilir. Bu akşam. Yani gelme ihtimali var. Babam kabul ederse atacağız.
Evet, söylediğim gibi bir önceki videoya son bir like kaldı. Ve bir like daha atarsanız. Ve buradan şövalyeleri kostümünü alacağım. 364 taşınmaz. Sizin için alacağım. Ona da hırsız Edgar yapacaktım. Ama dedim böyle olsun dedim. Önceki videoda eğer böyle bir şey demeseydim, şövalyeliği alacağım demeseydim, bugün mücevher hükümdarı Rico derdim ama biraz daha fazla söylerdim. Yani sizin için her şey değer arkadaşlar. Ben sizin için her şeyi yapabilirim. Hatta yoruma yazdığınız birkaç görevi de yapabilirim. Brawl Stars'ta. Mesela çalıya girmeden oyna gibi gibi. Ama çalıya girmeden oyna yazmayın çünkü bu benim şeyim. Ya da yazabilirsiniz, bilmiyorum. İstediğiniz yazın. Evet arkadaşlar, başladı. Bizim adamlar sıkıyor ama. Aha. Gayet sıkı takım biraz güçlü galiba. İnşallah bu maçta kaybetmeyiz arkadaşlar. Ay ya. Bizim adam AFK ya. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Hemen dalalım. Bu arada arkadaşlar ben bodoslama oynamayı seviyorum. <laughs> Dalmayı seviyorum adama. Ben o yüzden bazen çok ölebiliyorum. Bu arada sesim az geliyorsa özür dilerim. Ve içeriden az önce annem seslendi. Onun için de özür diliyorum. Maalesef ki bunu da kaybettik. Evet arkadaşlar, yarın farklı bir oyun videosu gelecek. Beklemede kalın arkadaşlar. Yarınki oyun videosunda belki iki tane oyun oynarız arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Söylediğim gibi abone, like hiçbir videomda istemeyeceğim. Ve görüşürüz. Bay bay.